Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends by Reyyuh modunu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtalara bakıyoruz. Burada ilk önce turuncu, yeşil, mor vent, blue, mavi, purple'ın şeyi, basıncı, purple. Evet arkadaşlar, bunları deneyeceğiz. İlk başta turuncuyu koyalım. Normal turuncu. Gözlere bak be, gözlere bak be. Gözlere bak. Tersten vurunca böyle. Green nasıl? Gerçekçi. Ellere bakalım. Yeşil. Dındırı dındırı dındırı. Vurunca buga dönüşüyor. Ve arkadaşlar devam edelim. Şimdi Purple Vent koyalım. Purple Vent. Bu ne böyle? Vent başka, purple başka. Tamam bakalım. Tamam. Şöyle bakalım. Şuna bakacağız. Hürra hoca be, dur. Hayatta kalmadığı, hayatta kalma olmadığından yapamıyoruz tabii ki de. Normal mor. Bak. Maviye koymadık lan. Gel lan buraya. Ele bak ele. Benden çıkmış mor. Burayı da koyalım. Mavi. Güzel de yapılmış. Elleri sallanıyor. Bir gözünde çarpı. Hı. Eşya falan var mı ki acaba? Kutu falan. Şöyle en alta gidelim bakalım var mı? Aha. Box. Epic Man. Tipsiz. Falsız. Hemen şöyle şey yapalım. Hemen şöyle kill çekelim. Bir de hayatta kalmayı alalım kendimize. Yanımdakine bak, koca ağızlı bir tane dinozor. Rumsu turuncu. Açılsın bakalım. Evet. Tamam. Hemen gelelim. İlk başta yok, green değildi. Orange. Ne avradını, koşuyor koşuyor. Nasıl bir koşu oğlum o? Bacağım mı kırıldı? Jumpscare'ı.
Gelme lan, görünmezim ben. Görünmezim lan, görünmez görünmez la görünmez görünmez. La görünmezim görünmez la görünmez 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 la görünmez lan, beni nasıl gördün sen? Görmemen lazım beni. Ben burada değilim. İlla gelecek, illa gelecek. Jumpscare gelecek. Oldu. Tamam. Üç kart. Yeşile sıra. Yeşil. Görmüyor musun? Tabi görmüyor. Ananı avradını. Bakın görüyor. Ben burada değilim. Ben burada değilim ha. Beni burada sanıyorsan ben burada değilim. Yanlış biliyorsun, ben burada değilim. Kill oğlum. Ondan sonra koy buraya purple'ı. Jumpscare veriyor mu? Veriyor. Bunda nasıl veriyorsun ananı sikeyim. Bunda. Oh yok. Uzaktan ta verdi. Kutu takayım, görecek misin bakayım. Geliyorum. Kanka beni görmemen lazım. Kanka beni görmemen lazım kanka. Şunun yanına geleyim. Kanka beni görmemen lazım. Şöyle tamam. Arkadaşlar bugün bir tane daha video yollayacağım. Şunu çıkart oğlum ya. Allah mavi. Mavi geliyor. Mavi mavi. Mavi mavi. Mavi mavi. Ben görmüyorum. Ben görmezim. Git lan. Beni görme beni. Boşuna yapılmış lan. Gö görmemeleri lazım. Görüyorlar. Böyle arkadaşlar, bakın şöyle de göstereyim. Bakın sıfatı böyle adamın. Tamam arkadaşlar, bu da bitiyor. Ben şunu kilitledik. Tamam, bir kişi daha kaldı. Onu da koyalım bakayım. Purple. Allah. Dişlere bak dişlere. Jumpscare uzuyor da o. Purple. Görme beni bak ben. Ellere bak, temizliyor gibi her yeri. Ayaklara bak ya, ayaklara ayaklara. Nasıl yürüyor komik komik. Komik adam. Mor. Arkadaşlar bu arada mor benim en sevdiğim renk, bir de en sevdiğim karakter oluyor.
Peki ya bunu denesek ne olur? Seni buraya koy. Hiçbir şey olmaz. Allah öldürecek beni. Kill edelim. Şöyle. Kutu ise artık kutuyla işimiz yok. Köylü alalım. Köylü. Bakayım üstüne tıkladığımızda böyle yapıyor. Tamam. Tamam, seni öğrendik. Şimdi geçtik yeşile. Yeşille ilgili bilgiler öğrenelim bakalım. Yeşil. Üstüne tıkladığımızda böyle jumpscare veriyor bize. Tamam. Köylü. Birazcık jumpscare'ını değiştirmeliler bence. Kötü bir jumpscare. Yani yeşilin böyle jumpscare yok Roblox'ta. Şöyle elle içe doğru gelir. Purple. Bye bye. Dostum beni çekmeyeceksin, onları çekeceksin. Basmayın oğlum şuna. Sizin yerine beni çekiyor adam. At lan şunu. Şöyle dur dur kardeşim dur. Heh. Şöyle götür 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 götürüyorum götürüyorum seni seni götürüyorum. Kanka vallahi bak adamın yemi olacaksın ha. Tamam. Purple'a ilgili bir tane daha bilgi verelim. Tamam. Vallahi güzel de bir jumpscare de var. Vent başka. Tamam abi. Ulan yün mü yiyeceksin? Köylü koy. Kafası büyüyor oğlum bunun. Bunun kafası uzuyor söyleyeyim. Kafası uzayan bir dayımız var. Tamam. Senin gibi bir öğrendik. Son bununla kaldı. Geliyor ha. Nasıl bir jumpscare veriyor anlayamadım ben. Hemen. Şöyle tamam. Oldu. Beni yere bırak. İndir beni yere. Hemen golem yapalım bu sefer. Kar golem. Demir golem ilk önce. Hemen şöyle demir golem yapalım. İlk önce demir golem yapak.
Bakalım demir goleme karşı gelebilir mi? Doğru lan demir goleme karşı. Lan tipsiz gibi bakıyor da öyle, bak bak. Şu tipe bak. Green'e saldırır diye düşünüyorum. Tamam. Aynen kardeşim, karla. Benim oraya yaşanıyordur bana. Dur basma golemciğim. Ben şöyle öldüm. Hemen sonuncu yaratığımız mor. Şunu şöyle koy. Moru koy. Rainbow Friends. Hemen şöyle kar golemlerini yapak. Şimdi kar golemlerine sıra. Kar golemlerine saldırıyorlar. Öldür. Yine ışınlıyor. Hemen bunu koy. Geliyor. Tamam, gördük.
Şunu şöyle yapayım. Ulan hiçbiriniz saldıramadınız valla. Arkadaşlar bu modun kurucusu reyyuh. Bakın arkadaş yukarıda da yazıyor zaten. Rainbow Friends Addon by reyyuh. Bu YouTube kanalını takip ederek, hatta arkadaşlar ben linkini bırakırım arkadaşlar. Linkini bulabilirsiniz aşağıdan. Şöyle koyalım. Rainbow Friends Rainbow Friends, Rainbow Friends. Ya ba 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 mir. Ve arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar bana like atmayı da unutmayın. Like, abone, yorum gelirse bu videonun ikincisi de gelecek. Bay bay.